Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda beyefendi 24 yaşında, aktif el sağ, şu an bir tıp öğrencisi. Analize geçelim. Evet, bakıldığında çok farklı bir durum var burada. Venüs halkasının şöyle Merkür tepesine ulaşması. Normalde bizim Venüs halkalarımız şu şekilde oluyor. Burada biraz daha farklı ve kalp çizgisi de başlangıç noktası olarak akıl çizgisi gibi görülüyor. Normalde kalp çizgimiz buraya bağlanıp bu şekilde olması gerekirken burada kalp çizgisinin ucu Merkür'e doğru yönelmiş ve gerçek kalp çizgisi de burada akıl çizgisinden beslenmiş. Burada öncelik Venüs halkasının Merkür tepesine gelmesi. Bu bir para çizgisi normalde. Tabii ki Venüs halkası özellikleri de katıyor kendisine. Özellikle Ring of Solomon'ların da olması böyle çokça elinde. Gerçekten güçlü bir hissiyata, güçlü öngörülere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu kişi girdiği ortamlarda çok dikkat çeken, fark edilen birisi. Özellikle güneş çizgileriyle beraber. Şuradaki çizgi aldatıcı bir çizgi gibi görülüyor. Sanki kalp çizgisiyle Venüs halkasını bağlar gibi ama bu güneş çizgisi. Bir diğer güneş çizgimiz de böyle geliyor. Şu şekilde yukarıya doğru gidiyor. Şimdi burada çok farklı bir durum var. Bu sol ele göre farklı. Sol elde her şey daha alıştığımız şekilde gibi görülüyor ama sağ elde çok değişik. Zaten iki elin farklı olması kendisinin yani hayatın akışını değiştirebilen özelliklerinin olduğu ve geldiği kökene göre çok farklı yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Yani anne babasına göre daha farklı özelliklere sahip kendisi veya atalarına göre de diyebiliriz. Yani hayatın akışını değiştirebilecek potansiyellere sahip. Özellikle hissiyat ve öngörüler çok önemli. Üretken birisi bu Venüs halkasıyla beraber. Özellikle yine Ring of Solomon'ların olması yeni şeyleri keşfetme, bunu meslek hayatına adapte edebilme yetenekleri veriyor. Özellikle tıp öğrencisi hekimlikte her zaman yenilikleri takip etmesi gerektiği önemli olduğunu da söyleyebiliriz tabii ki. Ve güneş çizgileri burada Ring of Solomon'lar güçlü kader çizgisiyle ve ayrıca Merkür hattı da çok güçlü. Merkür parmağımız güçlü burada. Ve Merkür çizgilerimiz de biri şuradan bilekten geliyor aşağıdan. Bu kısmı gölge çıkmış ama diğer fotoğraflarda bu böyle geliyor. Şu şekilde biraz parça parça ilerleme durumları var gibi görülüyor çizgide ama bir tanesi şurada bilekten geliyor. Bir diğeri de burada yine hayat çizgimizden gelen bir çizgi var. Sonrasında şu çizgimiz var şu şekilde. Buraya kadar geliyor. Merkür hattı güçlü sayılabilir. Yani böyle bir durumda yaptığı işte, meslekte tıp öğrencisi, doktor olduğunda bunu ilerletme, akademik alanda ilerletme, doktora yapabilme veya daha üst seviyelere çıkma potansiyelleri olacaktır. Mesleğinde parlama, üst seviyelere çıkmak için tüm çizgiler mevcut diyebiliriz elinde. Tabii ki kader çizgisiz olmaz, o da burada. Yani şu dört çizginin olması elinde dediğimiz gibi iyi bir potansiyele sahip olduğunu bize söylüyor. Şimdi burada kalp çizgisinin böyle akıl çizgisine düşmesi, yani burada bir kısa devre gibi bir durum var. Yani aklın ve kalbin bir içeride savaşı var. Duyguyla gerçekçiliğin, pratikliğin, mantıklı davranışın bir kavgası var her zaman. Ama bu çatışmada her zaman akıl galip çıkar.
Duygular her zaman ikinci planda kalır kendisi için. Tabii ki buradaki Venüs halkası biraz kalp çizgisinin eksik yönlerini tamamlıyor. Zaten böyle olamazdı. Böyle bir durumda mutlaka Venüs halkası burada belirir. Yani ben denk gelmedim hiç kalp çizgisi böyle gelirken burada Venüs halkası yoksa, yani böyle olsaydı tamamıyla duygusuz biri olurdu. O duygu kısmını tamamlayan bu kısım, sevme, aşık olma, sevginin gücünü tamamlayan kısım Venüs halkası. Buradaki kalp çizgisi tamamıyla aklın etkisinde. Ama dediğimiz gibi normalde de zaten böyle uzaklaşması, bu mesafenin çok olması daha az duygusal anlamına da geliyor. Ve böyle düz bir akıl çizgisiyle zaten pratik görüyorsunuz. Dış Mars'a doğru gidiyor. Gerçekçi, pratik, hayaller aleminde dolaşmak istemeyen, duygularının esiri değil, tamamıyla mantık çerçevesinde aklının yönünde ilerleyen birisi. Tabii ki bu bazı hatalar yaptırabilir ikili ilişkilerde. Özensizlik olabilir ama yine bakıldığında sol eldeki kalp çizgimiz yine fena değil yapı olarak. Güzel bir vişne çatalımız da var. Yine empati yapabilir. Buraya bakıldığında şu kısmı görmezsek kalp çizgisinin de yine burada benzer özelliklerde olduğunu söyleyebiliriz. Yani çok kötü bir durum değil. Sadece aşırı gerçekçi, iş odaklı, kariyer odaklı olma potansiyelini sağlıyor kendisi de. Kalp çizgisinin burada aşağıya bağlanması Merkür'ü çok genişletiyor görüyorsunuz. Ve para çizgisi dediğimiz nokta burada oluşuyor. Geniş bir Merkür, güçlü Merkür çizgileri, güçlü Merkür parmağıyla işi için gerçekten önemli. Tam bir analizci, mesela tıp bölümünde iyi bir cerrah olabilir. Çünkü Merkür çok güzel, geniş, Merkür parmağı da güçlü, akıl çizgimiz düz geliyor. Merkür çizgileri de güçlü sayılabilir. Ayrıca yine burada şifacı çizgilerin de olması bu anlamda bu bölümlere yatkınlık olabilir. Aynı zamanda iletişim yönlerinin de güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yine birden çok dil öğrenme, iyi bir sözelci olma anlamında yine destekliyor. Burada güneş çizgisine böyle dış Mars'tan gelmesi düz akıl çizgisiyle soğukkanlılığını koruyabilecek, panik halinde veyahut da stres altında da iyi çalışabilecek bir zihne işaret. Çevresince de böyle tanınabilme anlamına geliyor. Dirençli olma, dayanıklı olma anlamında da bu güneş çizgisinin buradan gelmesi önemli. Yine devletle ilgili çalışmalarında da başarı sağlayacaktır. Özellikle doktorlukla ilgili. Devletle bağlantılı işlerde kalırsa orada yükselme şansı da çok olabilir. Yani özel sektöre de geçebilir tabii ki ama devlette kalması da iyi bir kariyer sağlayabilir kendisine. Yine ayrıca güneş çizgisinin diğer yanı burada diğer bir güneş çizgisi. Kesiştiği noktalar, bu da yaklaşık bulunduğu yaşlardan 1-2 yıl sonra veyahut da şu bulunduğu yılları sayılabilir. Yani çok yakın bir sürede herhalde meslek hayatına da başlayacaktır. Bazen bu dediğimiz gibi evlilik durumları olabilir. Popülerliğin artması bu dönemlerde başlayabilir veyahut da iş hayatına giriş. Bu yıllar içerisinde 1-2 yıl içerisinde muhtemelen mezun olacaktır kendisi veya dediğim gibi bir ilişki başlangıcı da olabilir. Bir anda parlama, iyi bir başarı elde etme anlamında da iyi bir başlangıç gibi görülüyor bu. İyi bir şans çizgisi ayrıca. Yine buradan gelmesi güneş çizgisinin dış taraftan gelmesi sihirli dokunuşlar Başkalarından fayda görme anlamında da önemli. Zaten kader çizgisi de burada ay tepesinden geldiği zaman şu şekilde. Bu geniş çevrelerle çalışma, özellikle doktorlukta, büyük hastane, kalabalık ortamlarda yine sevilen biri olma anlamında önemli. Burada bakıldığında hayat çizgisinden uzaklaşan bir kader çizgisi var. Ve hayat çizgisi burada içe doğru dönüklük var. Görüyorsunuz hayat çizgisini. Hatta ayrılan bir dal da şöyle dönmüş içe doğru. Bu noktaya gelmeden önce şu fotoğrafta bakıldığında şurada özellikle görüyorsunuz. Aslında hayat çizgimiz geniş açıdan alıyor ama çokça ayrılan çizgi var. Genişlemekte olan hayat çizgisini destekleyen dışa doğru açılan çizgiler. Bunlar dediğimiz gibi her zaman seyahat, göç, kazanç çizgileri olabilir. Çokça var. Bu erken dönemlerde şu şekilde görülüyor bunlar. Diğer fotoğrafta bunlar da daha net görülüyor. Yukarı doğru çıkan çizgiler. Yine şöyle şu fotoğrafta bakıldığında görüyorsunuz. Her 3 yılda bir bir çıkış var. Bunlar ince bir şekilde Satürn'e doğru gidiyor. Bunların birçok anlamı var. Bu da yaklaşık yine 35'lere kadar devam eden büyük yükselişler, evlilik, çocuk sahibi olma, bazı mirasların olması, mülk sahibi olma gibi durumlar olabilir. Özellikle şöyle ayrılan stres çizgileriyle oluşan üçgenler, belki kendi kliniğini açma, iş ortaklıkları yapma anlamında önde güzel dönemler var. Ve bunlar ilerleyen yaşlarda da şu çizgilerle devam ediyor. Çokça kazanç ve gelir, düzenli para akışları her zaman olacak. Özellikle şu yine Venüs'ten çıkan dikey çizgiler de çok sık, çok net birçok çizgi var. Maddi konularda bir sorun yok. Şimdi göç ihtimalleri çok yüksek. Şuradaki derin çizgiyi görüyorsunuz. Çok net derin bir çizgi. Ayrıca yine çokça seyahat göç çizgileri burada da var. Şuradaki evlilik çizgimiz. Buradaki çizgilerle yine kendisinin göç ihtimallerini gösteriyor. Öyle bir sorusu yok ama bakıldığında bu potansiyel yüksek. Özellikle kader çizgisinde zaten hayat çizgisinden uzaklaşması, ait olduğu yerlerden uzaklaşmak, yeni yerleri keşfetmek, yine bir göç iyi olabilir. Ama işin sonunda hayat çizgisi böyle içe doğru dönüyorsa, hatta derin ayrılan bir çatalda içe doğru dönükse, ne kadar uzaklaşırsa yine belli bir dönem sonra, belki 10 yıl sonra, belki emekliliğinde yine memleketine dönmek isteyecektir. Ait olduğu bölgeye dahil olmak isteyecektir. Böyle bir değişim söz konusu olacaktır. Bu dönemler yani sadece kendisinin tecrübe etmesi gerekiyor, uzaklaşması gerekiyor. Sonra tekrar dönecektir. Bu uzaklaşmak tabii ki kendisine fayda sağlayacaktır. Yani yanlış bir karar değildir ama özünde yine ait olduğu veyahut da çevresine, ailesine, yakınlarına daha yakın olmak isteyecektir belli bir dönem sonra. Kader çizgimiz ayrıca çok güzel, çok derin bir çizgi, istikrarlı ve akıl çizgisi de durmuyor, görüyorsunuz. Dediği dike mantık hatası yapmayan birisi bu. Duygusal hatalar yok ve düzgün bir kader çizgisi böyle devam ediyor. Güçlü bir irade, dayanıklılık, verimlilik açısından önemli bunun böyle olması. Burada Merkür evlilik çizgisine farklı bir durum var. Sık sık denk gelinmeyen bir çizgi. Görüyorsunuz şöyle geliyor evlilik çizgisi. Direkt güneşe doğru yönleniyor. Güneş parmağına bağlanıyor. Bu harika bir evlilik çizgisi. Şöyle ayrılan bir dal da var. Burada Merkür çizgisine temas ediyor. Ama güçlü taraf üst kısım. Normalde çatallılar Fikir ayrılıkları, evlilikte krizler, ayrılıklar anlamına gelebilir. Ama güçlü taraf yukarıya doğru giden taraf. Evlilik çizgileri ne kadar yukarıya doğru yönlenirse evlilik hayatında mutluluk o kadar yüksek olacaktır. Başlayan ilişki, evlilik, aşk konusunda iyi bir istikrar gösterecektir. Evleneceği kişiyle iyi bir koordine halinde olma, iyi bir ilişki kurma, evlilikten sonra kendisinin ve karşı tarafın şansının artması yine varlıklı biriyle evlilik anlamına geliyor veya evlilikten sonra bir zenginleşme, yani birbirlerine katkı sağlayan bir durum anlamına geliyor. Yani çok başarılı evlilikler olabilir. Burada ayrılan dalda Merkür çizgisine temas etmesi yine aradığı kişinin iyi özelliklerde olması gerekiyor. Kendisine katkı sağlayan birisi olması gerekiyor. Ne kadar ayrılan çatalda olsa da bu çizgi. Çünkü görüyorsunuz bu çizginin tam anlamıyla iş yapması için doğal olarak uygun birinin olması gerekiyor. Yani kendisine katkı sağlayacak biri olması normal böyle bir çizgiyle beraber. Ama tabii ki buradaki çatalın olması her zaman bir durumda yaratabilir. Ayrılık ihtimallerini herhangi bir dış etkenle bağlayabilir. Çünkü ne kadar her şey mükemmel olsa da bazı dış etkenlere bağlı durumlar söz konusu olabilir. O yüzden de özen göstermesi gerek. Ama yine de çok iyi bir evlilik çizgisi bu birçok çizgiye göre. Sol eldekine bakıldığında sol elde mesela aşağı doğru düşüyor. Yani yapısal olarak gelen olumsuz bir durum var ailesinden. Belki ailesinde ayrılanlar veyahut da evlilik hayatı iyi gitmeyen birçok insan olabilir. Kuzenlerinde veyahut da yakın akrabalarında, ama kendisi açısından bu böyle değil. Zaten sağ eli çok farklı sol ele göre. Pek akrabalarıyla, ailesiyle benzer özellikler taşımayan birisi. Evlilik yaşına bakıldığında burası 30-40 yaş arası gibi görülüyor bu evlilik. 30'ların başında da olabilir, 40 yaşlarına doğru da olabilir. Buraya bakıldığında burada da geç dönemde beliriyor. Görüyorsunuz. Erken dönemde mutlaka yine bir ilişki durumu olabilir. Çünkü burada da erken dönemde çizgiler var. Fotoğrafta bir tane görünüyor. Diğerine bakalım. Evet, yani şu dönemlerde var. Şuralarda da ince çizgiler var. Burada da var zaten. Yani şu çizgiye gelmeden önce yine bir durumlar olabilir ama derin çizgiye bakıldığında bu yine 30 yaş sonrası daha mantıklı olacak gibi evlilikler. Zaten şöyle başlayan durumda bakın erken dönemde zaten çok fazla da sorumluluk almak istemeyecektir. Başlangıç olarak da burada ince başlıyor hayat çizgisi. Şurada yükselen Jüpiter çizgisi. Bu da zaten iyi bir aşk evliliği anlamına geliyor. Kadersel olarak da şanslı olma anlamına geliyor. Diğer çizgiler de var. Hedefleri peşine koşan, hedefleri olan birisi ve karmik olarak da desteklenen şans her zaman yanında. Zaten güneş ve kader çizgileri de güçlü. Şans konusunda şikayeti olacağını düşünmüyorum. Burada da şans para üçgenlerimiz mevcut. Görüyorsunuz hem güneş çizgileriyle oluşuyor hem de Merkür çizgileriyle oluşan şans para üçgenleri var. Zaten hayat çizgisinden çıkan çizgilerin çoğu bunlar para kazanç çizgileri, hayatın yükselişleri, ektiğini biçme karşılığını alma anlamında. Buradaki çizgilerden de zaten bahsetmiştik. Aile zincirine bakıldığında gerçekten çok güzel bir çizgi var.
Geniş zincirlerle oluşan, yani bu çocuklu bir mutlu aile yaşantısına da işaret edebilir. Ve yakınında da çok güzel çizgiler var. Yani çocuk sahibi olma ihtimali yüksek. Belki şu an düşünmüyor olabilir ama bu sanki yani çocuklu bir aile yaşantısı olacak gibi görülüyor çizgilere bakıldığında. Şuradaki nesil çizgilerine baktığımızda Merkür parmağının orta kısmında, orta falanjda şurada. Burada da iki çizgimiz net görülüyor. Evet, şu fotoğrafta evlilik çizgileri daha net. Erken dönemlerde de ilişkilerden bahsetmiştik ya. Şöyle ince çizgiler var ama esas çizgimiz bu derin. Üzerindeki üçgen işaretleri de yine güzel bunlar. İyi bir evlilik çizgisi. Ayrılan çatal yine burada biraz farklı görülüyor ama burada da biraz görünüyor çizgi. Oradan Merkür'e temas eden bir çizgi burada pek net değil. Güneş çizgisini görüyorsunuz. Yanıltıcı çizgi demiştim ya. Buralardan başlıyor şu şekilde güneş parmağına gidiyor. Bu da kalp çizgisi şu şekilde akıl çizgisiyle bağlantı halinde. Yani aklın çekiminden etkilenmiş. Bazı çizgiler de şöyle başlıyor, şu şekilde devam ediyor. Bunlar da güzel çizgiler kader çizgisinin etrafında. Yani Satürn çok güçlü. Satürn'e giden birçok çizgi var. Yani her zaman hazırlıklı, maddi konular önemli. Mal mülk edinimi açısından da bunlar önemli zaten, kazançlar açısından. Şuradaki çizgi de sağlık çizgisinin üzerinde, birinci çizginin üzerinde bilekteki. Bu da yine şanslı bir aileden gelme miraslar olabilir. Büyük paralar gelebilir. Ayrıca yine bu hassasiyetlik de veriyor akciğerlerle ilgili astım veya ona benzer durumlar olabilir. O yönden kötü alışkanlıklardan uzak durması gerekiyor. Şimdi ele bakıldığında parmaklar kısa. Her fotoğrafta kısa yani. Fotoğraf yanılgısı yok. İşaret ve güneş parmağında bir denge var. Fotoğrafta bu biraz uzun gibi görülüyor ama köklere bakılırsa normal, yani Satürn uzun ve Satürn daha yüksek. Jüpiter ve Güneş dengede, yani uzun değil. Normalde eğer Jüpiter uzun olsaydı biraz daha şöyle yukarıda görülebilirdi. O yüzden işaret ve güneş parmağı dengede. Baskın bir özellik yok. Ne aşırı lider karakterli ne çok risk alan, dengede olması gerektiği kadar, ihtiyacı olduğu kadar bu özellikler var. Çok belirgin değil ama Merkür parmağının güçlü olması bu mesleğini bırakmama, istikrar gösterebilme, yine dominant bir karaktere işaret edebilir ama çok güçlü değil. Yine birden çok dil öğrenme, Türkçe dışında diğer dilleri de öğrenirse çok daha iyi olur. Bu yetenek var. Parmak uçları görüyorsunuz çok sivri. Bu da iyi enerji durumlarını yansıtıyor. Hissiyatla ilgili Venüs halkası, Ring of Solomon'un olması, parmak uçlarında sivri olması hisler açısından, enerji giriş çıkışları açısından çok önemli. Zaten zaman zaman blokajlar da oluyor enerji girişlerinde. Venüs halkasının psikolojik etkileri bunlarla alakalı olabilir. Çünkü enerji girişlerinde bir blokaj oluşturabiliyor bu. Olumlu yönlerin yanında böyle deşarj olamama durumları da olabilir.
Ama parmak uçlarının sivri olması yine önemli. Biraz hafif eklemli gibi parmaklar ama yine sivri oluşu uçların pek sorun yaratacağını düşünmüyorum. Sadece şüpheci yaklaşma. Bu da meslek hayatında önemli. Her şey şüpheyle yaklaşma. Bir fayda sağlayabilir, artı sağlayabilir. Zaten kısa parmaklar çok aceleci, hızlı düşünen yapı zaten var. Onu belki dengeleyen, belli kısımda tutan bir özellik olarak kendisine artı sağlayabilir. Yine parmak uçlarının sivri olması, köşeli olmaması zayıf bir fizik gücüne işaret edebilir. Çok güçlü olmayabilir ama bakıldığında aslında çalışabilecek enerjisi var. Fiziken olmasa da iş gücü açısından yüksek Venüs. Yine sıcakkanlı sempatiklik açısından önemli. Özellikle şuradaki fileleri görüyorsunuz. Gerçekten sempatik, sıcakkanlı birisi fileler. O yönde öyle. Üçüncü falanjları çok dolgun görüyorsunuz. Bu da birikimler açısından önemli ve iş hayatı için de önemli bunların dolgun oluşu. Baş parmağımız güçlü. Yine kader çizgisiyle bağlantı olarak güçlü bir irade, kararlılık açısından önemli. Bilek çizgilerine bakıldığında iki çizgimiz net görülüyor bu fotoğraflarda. Hatta üçüncü çizgilerde belirmek üzere en az iki olması gerekli zaten. Hem şans hem sağlık hem koruma açısından. Çünkü burada tersten düşen çizgiler de var. Kazaya yatkınlık durumları olabilir. Genetikten gelen bazı durumlar olabilir. O yüzden yine de fiziki durumlara, risklere girmemesi gerek. Her zaman sağlamcı olmakta fayda var. Şimdi sol eldeki akıl çizgisine bakıldığında çift derin bir durum var burada. Çok fazla akla işaret. Gerçekten yapısal olarak genetiksel. Sağ ele bakıldığında sağ elde tek bir çizgi var. Yani bu kişinin kolaylıkla mesela başı bile ağrımaz yani çok fazla kitap okumaktan. Bu bir avantaj o yönden ve çizgi tabii ki daha da gelişmeye açık. Şu anki durumuyla normal seviyede burada ama yapı olarak çok güçlü. Dayanıklı bir zihin. Yani zihnini istediği kadar zorlayabilir. Zihinsel efor çok güçlü. Hatta fizik gücünden daha güçlü bir zihinsel güç var. O yönden her alanda bu kendisine katkı sağlayacak. İç Mars'ta dolgun. Bu da enerji açısından iyi sayılabilir. Enerjisi yerinde. Zaten hayat çizgisi genişten alıyor. Dışa dönük. İyi bir iş gücü, yüksek libido anlamına geliyor. O yönden sağlıklı bir durum. Venüs'ün yüksekliği. Ay tepesinin yüksekliği de çok iyi. Güneş çizgilerinin de iyi olması kendi ailesiyle de arasının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Babasıyla ve annesiyle ve diğer kişilerle. Ama düşüncesel olarak çok fazla farklılıklar var. Duygu dünyasıyla alakalı. Yani çok farklı kendi geldiği kökene göre. Şimdi diğer dikkat çeken nokta burada stres çizgilerinin az oluşu. Özellikle sağ elde önündeki yıllarda yani en az 30 yaşından sonra neredeyse ciddiye alınacak bir çizgi yok yani yatay kesen. Sol elde biraz daha çok iç dünyasında olabilir veya aileyle bağlantılı bazı stresler olabilir. Evlendikten sonra belki evliliğiyle alakalı bazı durumlar olabilir. Yani bunlar da çok zayıf zaten. Yani minimum seviyede. Sağ elde bu çok daha iyi. Yani 30 yaşlarında belki bir durum olabilir. O dönemde de zaten bir kazanç var görüyorsunuz. Kazançla ilgili bir şey elde ederken yaşanacak bir stres olabilir. Onun dışına bakıldığında yani çok ince çizgiler var gerçekten. Bu yönde şöyle gelen bir çizgi var. Bu da 44-45'lerde. Yani bunlar çok zayıf çizgiler. Stres mücadelesi çok iyi.
Aslında bakın da burada güçlü bir iç Mars çizgisi var. Şu fotoğrafta daha iyi o. Şurada görüyorsunuz iç Mars çizgisini. Çok derin ve bu çizgilerin hızını kesiyor. Buralara ulaşmıyor pek çizgiler. Bunlar koruyucu çizgiler kendisi için ve kendisini her zaman destekleyen kişilerin olacağını söyleyebiliriz hayatta. Bu aynı zamanda yine parayla ilgili konularda iyi bir şans. Parayla ilgili güzel işaretler var elinde. En önemlisi burada Venüs halkasının Merkür'e gitmesi ve çok geniş bir Merkür tepesi yaratıyor burada kalp çizgisinin aşağı düşmesiyle. Biraz çok farklı kişi etrafa göre. Yani herkes anlaşamayabilir kendisiyle arkadaşlık olarak veyahut da ikili ilişkilerde, evlilikte. Ama tabii ki kötü değil. Sadece farklı davranışlar gösteriyor olabilir. Bu davranışlar kimine göre yanlış anlaşılabilir ama kimine göre de çok mantıklı gelebilir. Çünkü her şeyi mantık çerçevesinde tutan birisi. Tabii ki hassasiyetlikleri var, kırılganlıkları var. Yani taş kalpli birisi değil. Alışılagelenden biraz daha farklı özelliklere sahip. Buradan çıkan çizgiler görüyorsunuz ay tepesinden. Bu da yine çokça yetenek, kabiliyetin olabileceği, iyi bir hayal gücüne işaret yine. Bazı yeteneklere sahip olma anlamında önemli. Çokça seyahat, göç zaten olacak hayatında, bunları da değerlendirecek ama sonuç olarak yine dönmek isteyecek. Türkiye'den ayrılsa da bile Türkiye'ye dönmek isteyecek. Veyahut da Türkiye'de başka şehirlere göç ettiyse yine memleketine dönmek isteyecektir belli zaman sonra. Ve hayat çizgisi üzerinden okuma yapıldığında görüyorsunuz her 2-3 yılda bir bir çıkış var. Sonra aşağı doğru yönlenen çizgilerde de aynı durum var. Görüyorsunuz yani her dönem hayatında sürekli bir kazanç durumu var. Bir şeyleri elde etme durumu var. Ve gerçekten iyi istikrar var bu konuda. Hem buradaki dikey çizgiler hem hayat çizgisinden çıkan çizgiler kazanç konusunda güzel işaretler bize veriyor burada. Kader çizgisinde zaten hiçbir kırılma olmaması, üzerinde bir işaret olmaması, büyük bir kayıp da yok. Tabii ki biz böyle diyoruz diye çok rahat davranmaması gerek. Ama bakıldığında iyi bir potansiyel var maddi konular açısından. İyi bir denge var. Burada bir diğer nokta Merkür çizgisi bilekten geliyor. Şöyle burada şu fotoğrafta böyle görülüyor ama diğer fotoğraflara geldiğimizde ilk çizmiştik ya, şöyle kırık kırık da olsa Merkür çizgisinin biri buradan bilekten geliyor. Bu iş hayatında çalışma saatlerine özen göstermesi gerekiyor. Özellikle sivri uçlu parmaklarla çok çalışırsa veyahut da az uyumak veyahut da çok fazla uyumak, yani iyi bir denge sağlaması gerekiyor. Yeme içmede de böyle kilo problemi yaşamaması gerek veyahut da çok az beslenme durumları da olmaması lazım. Kendine iyi bir denge sağlaması gerekiyor. Bir hassasiyetlik katıyor bu dediğimiz gibi. Zihin olarak tabii ki çalışma olarak zorlayabilir ama fiziken bir dengeyi sağlaması gerekiyor. Evet, sol eldeki evlilik çizgileri de çok derin yine, şu fotoğrafta daha net. Sol elde de iyi çizgilerimiz. Her dönemde çizgi var. Yani iyi bir şans var ikili ilişkiler açısından. Yani aradığı kişiyi bulacak potansiyel var. Onda da zaten çaba gösteren birisi. Öyle hazır bekleyen birisi değil. Kendiliğinden oluşmasını istemez olayların.
Her zaman hareket halinde. Bu yönde algılar açık, bekleyen bir yapıda veya girişimlerde bulunan bir yapıda kendisi. Evet, sol elde de görüyorsunuz güzel çıkış çizgileri var. Bunlar kadersel olarak dediğimiz gibi şanslı, iyi bir karmaya işaret. Sol elde de yine Merkür hattımız kalabalık, güzel çizgiler var. Ve güneş çizgimiz yine burada görüyorsunuz dış Mars'tan geliyor. Yine güzel özellikler burada da var. Mesela kader çizgimiz burada biraz istikrarsız. Sağ elde daha iyi. Bu da daha iyi bir durum. Sağ elde iyi olması. Yani iyi bir gelişme üstüne koyarak ilerleyen bir yapıda. Şurada bir bağımlılık çizgisi gibi bir durum var ama bu sağ ele geçmemiş. Kötü alışkanlıklardan zaten uzak durmasına fayda var. Ne kadar Venüs güçlü olsa da, dışa dönük olsa da iyi bir enerjiye sahip. İç Mars da yüksek ama kendine dikkat ederse, iyi bakarsa bu uzun yıllar devam eder bu. Dikkat etmezse o yönden de uyarıcılar var elinde. Zaten Merkür çizgilerindeki kırılmalar, buradaki çizgi, sivri uçlu parmaklar sağlık olarak olumsuzluklarla çok da baş edecek bir yapı değil. Kendine iyi bakarsa her şey iyi olur. O yönden onlara özen gösterecek. Çalışma saatleri açısından, beslenme açısından önemli bunlar. Yine sempatik çizgileri burada çokça, sempatik yönlerinin iyi olduğunu söyledik zaten Venüs özellikleriyle beraber. Buradakiler de Ring of Solomon'lar. Şu üçü de Ring of Solomon, şunlar. Böyle güneş çizgisine katılan çokça çizgi var görüyorsunuz. Bu da aslında bunların her biri bir evlilik durumu veyahut da bir ilişki durumu olarak okunabilir. O yönde destekleyen çokça çizgi var. Şansı bu yönde iyi. İkili ilişkilerde karşısına iyi insanlar çıkacaktır. Onların arasından en uygunuyla uzun süreli ilişkiler yaşanacaktır tabii ki. Yav işaretimiz de iyi. Bu da yine evlilik hayatı, sağlık açısından, şans para açısından kendisini destekliyor. Dikey çizgiler çokça ama yataylar da var. Yani çok da öyle alttan alan birisi değil. Zaten çok gerçekçi özelliklerinden bahsettik ki öyle duygusal yaklaşmıyor olaylara, kolay tepkiler verebilir ama yine çokça sevilen birisi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten kader çizgisinde de bundan bahsettik. Ay tepesinden geliyorsa böyle iş ortamında, kalabalık ortamlarda her zaman sevilen sayılan birisi olacaktır. Ortama uyum sağlayan bir yapıda kendisi her zaman. Bu genel olarak bir yorum yapıldığında, bir özet yapılırsa kendisi çok çalışkan, verimli, şanslı, aynı zamanda işinde büyüme, akademik alana taşıma anlamında uygun çizgiler var. Yani mesleğinde parlama, popülerliği anlamında önemli. Evlilik hayatında da iyi bir şans, tanışacağı kişiler kendi şansını yükseltecektir. Evleneceği kişiye de kendisi bir şans verebilir tabii ki. O anlamda da okunmalı. Elin üçüncü bölgesi güçlü mesela bakıldığında şu kısma doğru daralıyor. Bu gerçekten rahat, konfor kendisi için önemli. Yeme içmeyi seviyor. Zaten dediğimiz gibi çalışmayla ilgili saatlerini düzenlerse bu el yapısıyla boş vakitlerini gerçekten iyi değerlendirecek birisi. Rahat, konfor, damak tadı açısından önemli bu. Dediğimiz gibi kilo problemi yaşamaması lazım. Buna özen göstermesi gerek. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videomuzun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Instagram veya da e-mail aracılığıyla. Görüşmek üzere. Teşekkürler.